Ee, bu videoda tag tanımlamayı ve <clears throat> sayfaya sembol koymayı göstereceğim. Ee, şurada SCADA'nın bitmiş hali var. SCADA'mız bitince en son bu şekilde olacak. Ee, süt pastörizasyonundan bahsetmiştik. Burada bir silo tankımız, silo tankımız var. Soğutucular, karıştırıcı, sentrifüj, e, balans ve soğutma <clears throat> filan. Şimdi uygulamayı açalım. Ee, bunu şu şekil, bu burada. Hmm, şu hangisi? Project Editor. Şu şuraya. Burada da değişkenlerimiz. <clears throat> Evet, bunu da şöyle şuraya alayım. Ee, Project Graphic Project buraya. Sonra C T E C. Hı. Ve Milk sıfır tagler. Burada tag tanımlayacağız. Evet. Project Editor. Şuraya da fotoyu aldık mı? Şimdi bu ekranda <clears throat> ee, burada adres kısmımız var. Bu hangi P L C kullanıyorsak onun adres yolunu kullanacağız. Schneider için dijitalde yüzde M, e, Integer'da yüzde M sıfır kullanacağız. E, sonra Raw Zero Scale ve e, Raw Full Scale var. Bunlar P L C'den gelen değerin minimum değer. P L C'den gelen minimum değer. Raw Full Scale'de P L C'den gelen maksimum değer. Bu on altı bit olduğu için üç bin iki yüz otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz değerine karşılık geliyor. Bu alttaki e, Zero Scale, Engineer Zero Scale, bu sıfır değerinin ekrandaki karşılığı olacak. Bu full scale, full diğer full olanı da maksimum değerin karşılığı olacak. Ee, burada birimini seçeceğiz. Bu ekrandaki değerin birimi. Bu ölü bant e, bu P L C'den ge-, gelen verinin göz ardı edilecek değişim. Yani sürekli ölçüm mesela maksimum yüz ise bu doksan sekiz, doksan dokuz, yüz arasında değişebilir. Onu yüzde sabit tutmak için bir ölü bandı var. Bu comment açıklama yapacağımız kısım. Şimdi, e, ilk değişkenimizin ismini gireceğim. E, <clears throat> Silo. Bu level indikatör kontro- controller, seviye gösterge kontrolcüsü bu L I C kısaltması. Silo e, fotoğraf, diğer fotoğraf nerede, kapattım mı? Siloda, silodan şu. Bunun şu seviyesi. Onundaki değişken ayarı bu ve sıfır olacak. İntegral tipinde e, sıfır otuz iki bin yedi yüz altmış yedi bu sıfıra, bu da bin litreye tekabül edecek. Litre. <clears throat> Ha, bunu anlatmadım. Bu da ekranda görülecek digiti belirleyeceğiz. bin litrede dört digit var. dört digiti seçeceğiz ve şuradaki E U kısmını da nereye geleceğini yazacağız. Ee, şu şekil. Ve bunu ekleyeceğiz. Bu ilk değişkenimiz. Şimdi ikinciyi tanımlayacağız. İkincinin ismi balans. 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 Evet. Resource. Evet. Bu past, bu bir olacak. Bu da integer. Sıfırdan yüzmüş litre olarak dengeleme tankıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu resimde de e, şuradan bu resimde de balans nerede? Şu balans. Diğer resme geçeyim. üç bit. Bunu da ekledik. üç oldu burada. Kaydımız gözüküyor. Diğer değişkene geçtim. Bu da e, santrifüjün e, değişkeni. Bu iki oldu. Bu dönme hızıymış, R P M. R, R P M dört digit ve birim buraya gelecek. Başka bir şey yok. Bunu da ekledim. <clears throat> Ha, şu üst kısımlarında da şunun kısaltmasını yazmıştım. Bu arada bunu da geçiyorum.
P V bu üç olacak. Burada basınçmış. Bunu da ekleyeceğim. Kilopascal. Homojenizer burada şu olması lazım. Bu eklediğimiz değişken. <clears throat> Şöyle yaptık. Bunu ekledik mi? Eklemişim. Değil mi? Sıfır. Evet, bunu eklemişim. Altıncıyı ekleyeceğim. Cool. P post dört. Bu eksi onla yüz yirmi derece arasındaymış. üç digit. Bu derecenin tek tek A B. Heh, burada. Aha. Bunu da ekledim. Magnetron bir sıkıntı yok. <clears throat> Sonra ha, bunu göstermedim. Bu şu ayar ve birazdan ekleyeceğim P bir, P iki, P üç, P dörtte şu kısımdan alacağımız ölçü. Yani ayar kısmı. Ee, hemen şu bu P bir beş sıfırdan bu yüz yirmi dek, başka bir değişken yok. Evet. Sonra P iki ekleyeceğiz. Bu altı olacak. Sıkıntı yok. Sonra üç ekleyeceğim. yedi olacak. on dört sekiz ekledik. Sonra P Varmış. Bu da sıcaklık değeriymiş. <clears throat> H V, hiçbir fikrim yok açıkçası H V'nin nerede olduğuna dair. Belki şu olabilir. Gerçi bunlar litre olacak büyük ihtimal. Şu olabilir belki. Hmm. dokuz on hold hold. Bunu da ekledik. <clears throat> Şimdi dijitale geçmişiz. Agitatör alttan tire al fast alttan tire ve fast bu bir dijital. Dijitalde bir ve sıfır var. Bunların hepsini <clears throat> sildik. Bunu da ekledim. Silo yani on off butonları bunlar. Ee, şu resimde bir burada var siloda şu an eklediğim. Şu galiba agitatör daha demin eklediğim. Burada var. Burada var. Şu pompalar da kontrol ediyorsa onların da var on off. Silo ve M iki dijital on dört on dört eklemiş miyim? Eklemişim. Sen flushlar ve M üç bunu da ekledim. <clears throat> Pompaların da B varmış. Besleme pompasının dört ekledik. Sıkıntı yok. Dijital. <clears throat> Sonra valve, soğutma valfinin de varmış. Ee, ekledik. Hı. Toplam on sekiz tane mi vardı?
Evet, on ikiden on sekize kadar. Tamam. Ee, bir biti unutmuşum. Onu da ekleyeceğim. <clears throat> Resim almayı. Flow. Şimdi değişken eklememiz bitti. Ee, önce sayfa açacağız. Ee, create new page dedik. Normal. Bunları anlatmıştım. Ee, tamam. Şu resmi alayım. Şimdi bu noktalı gelmiyor normalde. Bu e, şurada View grid deyip şu bunlar nok şunları tıklayınca bu noktalar geliyor. Şimdi ilk ekleyeceğimiz şey e, tank olacak. Şurada sembol, paste symbol var, tıklıyoruz. Burada tank <coughs> al large'ı ekledik bak. Şurada bu şu resimde de şu tank, bunu ekledik. Şöyle köşeye alayım. Sonra diğer ekleyeceğimiz şey santrifüj. O da şu kız şu. Bunu ekleyeceğim şu an. Ee, santrifüj sant, santrifüj şu tıkladım. Geldi. Bunu nereye almış? Şuraya bir yere <clears throat> almış. Sonra ee, bir tank daha ekleyeceğiz. Tank silindir. Tank silindir large. Evet, bu fotoğrafta şunun yanında, bunu da ekledik. Ve burası bu kadar. Şimdi şu şunu şu e, bir şey daha vardı. Ha, şu üçü şu üçü kütüphanede yok. Bunları biz buraya e, import edeceğiz. Bu resimleri indirdim. Önce balansı çok büyük. Bu fotoğrafta nereye koymuş? Balansı şuraya koymuş. Bunu ufaltayım. E, file import bir coil var. Bayağı büyük geldi. Ee, şu balanstan sonra şurada Balance dedim. Ee, Karıştırdıktan sonra sonra bir resim daha var. O mezar bayağı büyükmüş. Şu şekil. Şunu da oraya alacağım. Bunun bir şeyim kalmadı. Bunu kapatayım. Şunu tam ekran alayım. Aha. Şurada dursun. Şimdi bu burada. Şu şurada. <clears throat> Arka plan resmin şey rengini değiştireceğim. Ee, şu damlalığı kullanıp sarı yapacağım. Uygula. Niye olmuyor? Ha, tamam. Sarıya tıklayamaymışım. Sarıyı nasıl tıklayamıyorum? Siyah. Bu e, Windows Nato SCADA içeride. Buradan alabiliyor muyuz diye bakacağım. Hı, böyle bir imkan var mı? Yok. O zaman şuradan deneme yanılma. Ha, ilk seferde bulduk. Ha, tamam. Evet. Bu şekil oldu. Sonra <clears throat> bunları da ekledik. Ha, önce bir e, compile yapacağız. Herhangi bir hata var mı? Ha, kaydetmemiz gerekiyor. Compile tamam. Sonra save. Bunun ismi pasterizasyonun pastı diye kaydettik. Evet, şimdi compile. Gerçi daha demin yaptık. Hiçbir hata yok. <clears throat> Tamam, bu kadar bu video.